Arkadaşlar merhaba. Bugün 8. sınıf ilk dönem e-okul notlarıyla karşınızdayım. Bugün annemle beraber e-okul notlarımı inceleyeceğiz. Projelerim de vardı. Projeden bir tek İngilizce ile matematik vardı. Zaten matematikten de 100 aldım. Oraya çok kafayı takmıyorum. Çünkü hocaya sordum. Hoca bana söyledi. Teşekkür ederim hocam. Şimdi annemle beraber notlarımıza bakacağız.
Bu arada hepinize merhaba diyorum. Zeynep susmuyor. Susarsa merhaba diyeceğim. <laughs> Evet.
Hemen ilk gerçekten kimsenin alamayacağı bir notla başlıyoruz. Beden eğitimi 100. Bence gerçekten kimsenin alamayacağı büyük bir başarı <laughs> diye düşünüyorum beden.
Seni tebrik ediyorum kızım.
Çok teşekkür ederim.
Bedenden 100 aldığın için seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Çok sağ ol. Sıradaki dersimiz din kültürü. Din kültüründen de 100 100 almışım. Mutluyum. Din kültürünü aslında bu sene çok fazla anlamamıştım ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyordum. 100 almışım. Teşekkür ederim hocam. Fen bilimlerinden 95, 95, 95 almışım. Peki neden öbürlerinden 2 not, bundan 3 not var? Hiçbir fikrim yok bu arada. Fen bilimlerinden kısacası 95 almışım. Görsel sanatlardan gerçekten yine kimsenin alamayacağı bir not. Tabii ki de 100 almışım anne. Gerçekten. Bu da çok büyük bir başarı diye düşünüyorum. Annem bir orada bir burada bir burada. Her yerde geziniyor.
<laughs> Görsel sanatlar için de seni tebrik ediyorum.
<laughs> Rica ederim. Matematik dersinden 100 almışım. Matematik projesi neydi? Matematik projesini aslında çok kolay bir şeydi. Ve biz herkes bir yer, biz anladık anlamasına. Her biri diyor ki yok böyle yapacaksın. Başka biri diyor ki yok böyle yapacaksın. Biri diyor ki yok yanlış yapmışsın. Böyle herkes hep birazdan herkes farklı bir şey söylüyordu. O yüzden zar zor bitirdik ama artık 100 aldığım için mutluyum. Gerçekten yine 100 alması çok zor bir derse sıra geldi. Müzik dersi. Mutlu musun anne?
Evet, çok mutluyum.
Müzikten 100 almışım. Ay Allah'ım.
Resim, beden, müzik 100. Harikasın.
<laughs> Sırada inkılap tarihi var. Ben bu inkılap tarihini hala inkılap tarihi demeye alışamadım. Hep sosyal diye geçiyor ağzımdan. Hiç inkılap tarihi ya da inkılap diye geçmiyor. Çok nadir böyle duyarsınız. İnkılap tarihinden de 95-95 almışım. Anneciğim ne düşünüyorsun bu seneki notlarım hakkında?
Güzel, seni tebrik ediyorum gerçekten. Bu sefer gerçekten tebrik <laughs> ediyorum.
Türkçeden de 95, 95 ve yine 95 almışım. 95. Full yine ortalamaya 95 düşüyor. İngilizceden de bu büyük ihtimalle normal İngilizce, bir de seçmeli İngilizcemiz var. İngilizceden de 90, 90, 90 almışım.
Aferin sana.
Ve telefondan buradan gözükmüyor aslında. Ben neden buradan gözükmüyor anlamadım ama e-okul tam ortalamayı göstermiyor. Burada not ortalaman 96 diyor size. Aslında az sonra projelerimi de göstermeyi düşünüyorum. Projelerimi gösterirken de bunu daha yakından size gösteririm. 96. Aslında bunu göstermeye ne gerek var ki, söylüyorum bitiyor. 96 almışım. Mutluyum.
Hepsinin genel ortalaması 96 değil mi?
Hı.
Evet, aferin.
Şimdi aldığım belgelere bakacağım. 5. sınıftaki hocama, hocam beni izlemiyorsundur ama yine de izliyorsan da söyleyeyim, sana çok gıcık oldum. <laughs> Sana çok gıcık oldum.
Neden? Çünkü bize dedi ki tam 84,900'de kaçırıyordum 85'i. Yani takdiri çok virgüllü bir rakamla kaçırıyordum. Hoca demişti ki bize. Hoca bizi çok seviyordu, biz de hocayı çok seviyorduk. Gelin dedi, hani böyle tam böyle çok ucu ucuna kaçırdığınız küçük bir not varsa bana söyleyin, ben onu düzeltirim dedi. Yükseltirim dedi. Ve ben de gittim bunu hocaya söyledim. İlkinde tamam dedi, geçiştirdi. İkinci daha bir daha söyledim. İkincisinde de geçiştirdi. Üçüncüsünde tamam dedi. Ve karne aldığımız gün geldi ve ben takdir alamadım. Çünkü senin sayende alamadım hocam. Gerçekten bu üzdü beni, gerçekten olsun. 4 ve 5. sınıfta komple teşekkür almışım. Gerisinde full takdir almışım. Mutlu muyum? Mutluyum. Mutluyum. <laughs> Devamsızlık bilgisine giriyorum. Devamsızlık bilgileri girilmemiş. Daha ne var? Aldığım belgelere baktık. Okuduğum kitaplar varmış. Bu ne? Okuduğum kitaplarda bunlar. Birinci kitap Denizler Ötesinde Taracar. İkincisi Yeşil Adanın Çocukları. Buradan çok net görmüyorum bu arada. Üçüncüsü Satranç. Annem gitti. Dördüncüsü Sefiller. Beşincisi de Simyacı. Burs ödeme bilgileri mi? Burs ödemiyoruz ki. Sınav ve proje ödev tarihleri. Girmişler mi? Yok. Ha, ben de diyorum ne getirdim.
Matematik projeni bulamadım.
Matematik değil o. Bu İngilizce. İngilizce projem bu arada hayatınızda görüp görebileceğiniz en basit proje. Diyeceksiniz ki Zeynep bu mu proje? Evet bu. Hemen şimdi size projemi gösteriyorum. Ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Gözüküyor muyum kamerada?
Oturursan görünüyorsun.
<laughs>
Eğilmene gerek yok. Normal oturursan görünürsün. Evet.
Projede ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu şeyler var ya, rulo havluların ortasındaki karton. Hoca dedi ki onu alın dedi. Kesin dedi. 2'ye ya da 3'e bölün dedi. Daha sonra şöyle bir şey yapın dedi. Çoğunuz belki benim yaşımda olanlarınız varsa, 8. sınıf öğrencisi olanlar varsa YouTube'da karşılaşmıştır. Bir tane YouTuber'ın yaptığı bir şey. O ruloyu kesiyor. Şurasına hangi üniteye aitse o üniteyi andıran bir resim ve altına da çok karıştırdığın kelimeleri yazıyorsun. Bu kadar. İngilizce, arkasına da Türkçesini yazdım.
İngilizce.
Proje bundan ibaret. Bundan 2 tane yaptım. Biri arkadaşlık, biri de normal yemekle ilgili.
Çok güzel ama aşçıyı gösterir misin tekrar arkadaşlarımıza? Aşçıya bakın ne yapmış bu aşçı.
Ne yapmış? Pizza.
Oo, harika.
Matematik projemde şöyleydi. Günlük yaptığım aktiviteleri sütun grafiğine, daire grafiğine ve bir de tabloya dökecektim. Bu kadar da aslında kolay bir proje ödevi. Duyurular zaten yok. Devamsızlık bilgisi. Onlara baktık, bir şey yoktu. Notlarıma bak. Burs ödemiyorum. Aldığım belgelere baktık. Okuduğum kitaplara baktık. Davranış notları.
Girmişler mi davranış notlarına?
Hayır, davranış notu bulunmamıştır. Geçen seneye bakalım. Hemen hemen 7. sınıfa bakıyoruz. Davranış notu girmişler. Bu ne? 3 çok iyi. Hepsi çok iyiymiş kız. Maşallah bana.
Puh, yarabbim şükür. Bu ne? Okul kültürüne uyum 3. Öz bakım 3. Kendini tanıma 3. İletişim ve sosyal etkileşim 3.
Bu arada 3 en yüksek notta herhalde.
Evet. Ortak değerlere uyma 3. Çözüm odaklı ol. Bunun 3 olduğuna pek inanmıyorum ama yine de <laughs> olsun. Takım çalışması ve sorumluluk 3. Verimli çalışma bu da 3. Bunun da bence 2 olması <laughs> gerekiyordu oldu geçen seneye göre. Çevreye duyarlılık 3 bence hiç fena değil. Aa, geçen seneki notlarıma bakayım ne kadarmış. Bak geçen seneye göre 4 ders girilmemiş. Geçen sene ne vardı ki? Seçmeli beden var. Seçmeli beden yok. Kaldı 3. Bilişim yok. Girmişken size geçen seneki notlarımı da hızlı hızlı söyleyeyim. Din kültüründen ilk sınavdan 85, ikincisinden 75 almışım. Bu arada bu sene sınav olmadık çünkü biliyorsunuz ki okullara tam gidecektik sınav olmak için ki ertelendi. O yüzden evlerden böyle projelerle halletmeye çalışıyor hocalarımız. Din kültürü 85'ten 75'e düşürmüşüm. Harikasın. <laughs> Fen bilimi 80, 75, 100. Proje 100. O proje için ne kadar çok uğraşmıştım siz biliyor musunuz? O projeyi karşı tarafta stüdyomuzda. O proje için gerçekten cılkım çıkmıştı. Gece 1'e 2'ye kadar onun için uğraşmıştım ama gerçekten sonucunda aldım. Hoca aldı baktı 1, 2, 3. sayfayı çevirdi tamam 100 aldın dedi. Daha sonra matematik 72, 73 gerçekten <laughs> bir not yükseltmek. Anneciğim kızın iki sınavda sadece bir not yükseltmiş. 72'den 73 yapmış. Ne?
Tebrik ediyorum.
<laughs> Tebrik ediyorum. En azından hepsi tüm projelerden 100 almışım. Zaten iki tane proje almışım.
Ben burada tebrik etmek için bulunuyorum. <laughs> Sen her söylediğinde ben seni tebrik ediyorum. <laughs> Tamam mı?
Tabii ki seçmeli yabancı dil, o da Almancaydı. İkisinden de 80 almışım. Sosyalden 86, 86 almışım. Ucu ucuna, ucu ucuna 5 almışım. Mutluyum. Teknoloji ve tasarım o şu an görünmüyor. Türkçe 75, 75. Gerçekten çok şeyli gidiyorum. Şaşmıyorum yolumdan. Böyle dümdüz gidiyorum. Hiç şaşmamışım. Yabancı dilde İngilizce'de 70'ten 73 almışım.
Bu sene daha iyisin demek.
Bu sene daha iyiyim. Evet maşallah bana. Arkadaşlar siz de notlarınız düşükse tabii ki üzülmeyin. Eğer notlarınız düşükse bunu sadece çalışarak geçebilirsiniz. Çalışırsanız mutlu olursunuz. Sınav notunuzu görünce diyeceksiniz ki aa ne mutlu bana yüksek almışım diyeceksiniz. Sonra projeniz olacak. Diyeceksiniz ki aa 100 almışım falan diyeceksiniz. Böyle mutlu olacaksınız. Ne güzel böyle güzel güzel mutlu olmak için şeyler, kendinizi mutlu etmek için bir şeyler yapabilirsiniz bence. Gayet güzel.
Evet, bol bol ders çalışırsanız başarılı olursunuz ve mutlu olursunuz arkadaşlar.
Evet. Ay ilkokul notuma bakacağım.
Tamam söyle.
Şu anda aklıma geldi, ilkokul notlarıma bakacağım bu arada. Ben direkt davranış. Anam! Senin dersin mi var? <laughs> Kaç tane ders var? 2, 4, 6. Allah'ım ne kadar zor. Of. Matematiğin ilk sınavından 100, ikincisinden 98 almışım. Güzel.
Ağladın mı 98 alınca?
Hayır.
<laughs> Ben asla bu arada düşük not aldım diye ağlayan bir insan değilim. Çok da mutluyum bu durumumdan. Ağlayanlar varsa da saygım var, ne diyeyim. Hayat bilgisinden ilkinden 100, ikincisinden 95 almışım. O da 5 puanı nereden kırdınız Dilek hocam? Gerçekten çok ayıp oluyor yani. Bu arada ilkokul hocamın ismi de Dilek'ti. Onun nerede oturduğunu hala ezberimde. Hala gidebilirim şu an. Git desen giderim anne. Bu arada Dilek hocamı hala çok seviyorum. <laughs> Ona buradan sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Bu ne? Proje mi? Sen kimsin ilkokulda proje <laughs> yapıyorsun? 98 almışım, proje yapmışım. Peki o 3 puan nereden kırıldı değil mi? İlkokul çocuğu dersin bak. Ne ol, emek vermiş. İlkokul çocuğu verirsin 3 puanı da 100 alsın. Garibanın mutlu olsun.
Demek ki hak etmemişsin. Dilek Hocan gayet adaletliydi. <laughs> O kadar hak etmişsin. <laughs>
Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer bu tarz e-okul videolarının ve ders çalışma videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bu arada e-okul fotoğrafım hala geçen seneki okuldan kalma. Bakar mısınız şuna? Bu tip ne ya? Şöyle duruyorum. Yani güzel mi anne poz? Bir de üstüme de arkadaşımın sivitini giymişim yani harika.
Güzel, çok.
Böyle kocaman durmuş üstümde. İyice ben de kocaman çıkmışım. Neyse. Bunları size tekrardan söylüyorum. Ders çalışmayı sakın bırakmayın. Bol bol kitap okuyun ki böyle güzel güzel akıcı akıcı konuşasınız ve her yerde farkınızı ortaya koyun arkadaşlar. Buralardaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.